Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Oruç tutun, sıhhat bulun. Ve oruç bütün günahlara karşı kalkandır. Oruç insana günah işletmez. Oruç insana günah işletmez. Subhanallah. Şimdi öyle mi? Koy bunları benim cebime. Sair zamanda da insan demek ki böyle oruçlu olsa sessiz, sakin, kimsenin içine karışmayacak. İkindi namazından sonra insanların suratlarına baktığın zaman cenazelere andırıyor. Gözler düşüyor. Halbuki açlığından değil. Orucun vermiş olduğu rehavetten dolayı. Nerede kaldı günah işleme fırsatı kalsın. Sessiz, sakin, uslu uslu, bana kimse dokunmasın yeter. Ya arkadaş gel senden bir ticaret yapalım. Çok güzel bir iş buldum. Bak bunu hemen bir kıvırırsak akşam ezanına kadar köşeye döneceğiz. Git öte ya diyor, hiç umurunda bile değil. Öbür taraftan da biri çağırsa ki ah, iftara çok güzel yemekler yaptım. Pidenin kokusunu duyursa adam ticareti bırakıp pidenin peşinden gidecek. Oruç ibadeti önemli bir ibadet. Cenab-ı Allah onun için onu senede bir defa koyuyor. on bir ay serbestsin diyor. Ne yaparsan yap. Ama on ikinci ay bir ay. Bir ay sözümü dinle. Yemeden, içmeden kesil. Hem mana aleminde yükseliyorsun, hem kötülüklerden kesiliyorsun. Merhametin artıyor. Uslanıyorsun, salih oluyorsun. Düşüncelerin berraklaşıyor.
Yoksa kimse kuvvetten düşmüyor. Adamın aynı kuyruğuna bir bas, vallahi oruçlu değil ne olursa olsun kuvvetinde eksiklik olup olmadığını o zaman görürsün. Ya arkadaş ben seni denemek için kuvvetinde bir eksiklik var mıydı diye kuyruğuna bastım dersin. E, o da kusura bakma işte sağlamca denedin der. Yediğin sopa adamın yanına kâr kalır. Yoksa kuvvetinde kimsenin bir eksilme olmuyor yani. Subhanallah. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş olan bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Yedi aza üzerine secde etmekle emrolundum. Resulullah Efendimizin amcazadesi Abbas radıyallahu anh diyor ki Resulullah bize emir verdi ve dedi ki secdede yedi azanızın yere değmesi üzerine emrolundum. Bu dedi farzdır. Nedir o yedi aza? İki ayak. Ayaklar kıbleye karşı şu şekilde. Yani secdeye gittiğin zaman ayakların uçlarına şöyle basıyorsun. Tırnakları kıbleye karşı, etli tarafı ayağı arkaya doğru. Kasım Hoca gel bakayım şuraya bir secde yap. Ümmeti Muhammed görsün, bu tarafa doğru secde yap. Hı. Ayaklar tam indir ayaklarını şimdi parmaklarını. Ha. Şimdi iki ayaktan en az beş parmağın değmesi vacip. Çoğusu topukları birleştireceğim derken sadece baş parmakları değdiriyor, vacibi de terk ediyor. Topukları birleştirmek farz değil. Vacip de değil. Ama iki ayaktan en az beş parmağın bu şekilde secdeye değmesi vacip. Buna rağmen eğer insanlar vücudunda ortopedik bir sıkıntı yoksa iki ayağından en az beş parmağını yere değdirerek bir de topuklarını birleştirebiliyorsa edeben iyidir. Anladın mı? Ayaklarına baktık, başka yerine bakmadık. Sen git secdeye. <laughs> Adama bak. Evet. İki ayak. İki diz. Dört. İki el. Altı. Alnımız yedi. Bu yedi tane azanın secdeye yere değmesi farzdır. Burnun secdeye değmesi vaciptir. Onu da kaldırmayacak. İleri doğru gidip de vacibi terk etmeyecek. Çünkü bir namazın içerisinde sadece secdede iki vacibi terk ederse, yani ayaklarının en az on parmağından beşini değdirmezse, secdedeyken burnunu da yere değdirmezse, e bir farz yapıyorsun, iki tane vacibi terk ediyorsun. Yani kaşı yaptın güzel de gözü de çizerken adamın parmağını batırıyorsun gözüne. E budur.
Kaş yaparken göz çıkartmak gibi. Evet. Yedi aza üzerine secde etmekle, yani alın, iki el, iki diz, iki ayağın parmak uçları namaz içinde elbisemiz ve saçımızı toplamamakla da emrolundum. Bu da nedir? Namazın içerisinde secdede bu yedi azayı yaptığımız gibi namazın içerisindeyken saçını düzeltme, elbiseni düzeltme. Onu Arabistan'da çok görürsünüz. Adam Allahu Ekber diyor. Elinde sopa olsa değnekle girişeceğim herife tam namazı. Allahu Ekber demeden topla üstünü başına. Ondan sonra başlıyor pantolonunu çekme, şeyini çekme, üstündeki şalını düzeltiyor falan. Huşu ve huzur namazda yok. Huşu ve huzur olmadığı gibi tadili erkan demiş olduğumuz bölümde insan namazın bir celsesinde, namazın bir celsesi nedir? Mesela kıyamdayım. Rüküye gidecek olan zamana kadar o bir celsedir. Veya rükûdayım, rükûden kalkıp doğrulana kadar olan bir celsedir. Yine kıyamdayım, rükûden kalktım. Aşağı eğilip secdeye gidecek olduğum o aradaki on saniye, on beş saniye bir celsedir. Bu celse içerisinde üç defa hareket etse, yani bir yerini kaşısa, aynı yerini, ameli kesir olduğu için namazın fazileti gider diyor. Şimdi bakın, bir şeyin kabul olması ayrı bir meseledir. Borcun ödenmiştir, namazın kabul olur. Ama huşursuz ve huzursuz olduğun için sevabı gider. Hele kimin huzurunda olduğunu hiç bilmediğin için. Aynı araba tutsan kralın karşısında put gibi duruyor. Herifi yarım saat arkadan iğneyle tutsan sesini çıkartmıyor. Ulan vicdansız. Senin kraldan üç kuruş para gelecek diye şu durduğun edebe bak. Bir de Allah'ın karşısına geçtiğin zaman yarım saatte sallanıp süslendiğine, koklandığına bak. Onun için tadili erkana da dikkat etmek lazım. Namaz kılıyorsun. Namaz dinimizin direğidir. Namaz müminin miracıdır. Seni huzura çıkartandır. Namaz seni senden alandır. Seni bütün kötülüklerden alıkoyandır. O nasıl bir şeydir? O zaman sahibinin, yaratıcının huzurunda yok olmandır. Yaratıcısının huzurunda yok olacak olan adam yarım saat haşır huşur karışır, kaşınıp durur mu uyuz gibi? Elbisesini düzeltip durur mu? Telefonla şıkır şıkır oynayıp durur mu? Ne mesaj geldi diye arada bir bakanlar da var. Öyle ameli kesir değil. Çıkart herifden tık basıveriyor. Ondan sonra bakıyor, hocam benim namaz ne oldu? Ben şimdi sana burada söyleyemem, ayıp oldu. Sen kimse yokken sor bana. Ben sana o zaman söyleyeceğim senin sana namazı sana ne oldu?
İnsan bir büyünün karşısında bile tadil erkanını bozabiliyor mu? on Kasım'da bile edeptir diye alarm çaldığı zaman, değil mi? Ben kırk küsur senedir yurt dışındaydım ama tazim için insan tık duruyor, hiçbir yerine hareket bile ettirmiyor. Senede bir dakika da olsa veya milli marşlarımız çalındığı zaman veya büyük bir belediye başkanının, valinin, kaymakamın, alimin, arifin huzuruna çıktığımız zaman, başbakanın huzuruna çıksak adam haşır huşur kaşınır mı karşısında? Evet, <clears throat> elbisemizi ve saçımızı toplamamakla emrolundum. Yani hiçbir tarafını toplamayacaksın, hiçbir şeyi karıştırmayacaksın. Hadis o kadar sahih ki amcazadesi aynı yaşıt. Devamlı yanında olan İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Diğer bir hadis-i şerifte Enes radıyallahu anh'dan geldi. Enes radıyallahu anh buyurdu ki Efendimiz'den duydum. Bizi emrederdi. Secdede mutedil olunuz. Secdede orta yolu bulunur. Biriniz ifrata kaçarak kollarını köpeğinki gibi yere yatırmasın. Köpeğinki gibi yere yatırmak nasıl? Bu tarafa doğru şimdi bir secde yap. Heh, ellerini yatır yere. Ha, öyle. Böyle veyahut da sağa sola yatırmasın bunları. Buralarını yatırmasın. Sadece ellerini kaldırsın. Dirsekleri kaldır yukarı. Heh, secdede dirsekler dahi aynen kıyamdayken omuzların birbirine değdiği gibi secdede de dirsekler birbirinize değsin ki şeytan aranızdan geçmesin. Fırsat olmasın. Namaz kılarken. Tamam mı? Secdede mutedil olun. İfrada kaçıp da kollarını köpeklerinki gibi yere yatırmasın. Edebine göre tut. Surelerinizi okurken itidalle okuyun, anlaşılacak gibi. Anlaşılmayacak gibi okuyup ve sonra da Efendimiz buyuruyor ki horoz namazı gibi olmasın. Ya Resulullah, horozun namazı mı olur? Horozun namazı dedi, yemeği yerken tık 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 eğilip kalktığı gibi kafası, siz de öyle eğilip kalkmayın. Kimin önünde rükû ettiğinizi bilin. Kimin önünde secde ettiğinizi bilin. Tadili erken ve huzur ile davranın. Namaz dinimizin direği. Namaz bizi uçuracak. Hani uçtu diyorlar ya adama, doğru vallahi. Evet, yalan değil. Namaz müminin miracı. Miraca çıkaracak beni, uçuracak. Öyle bir namaz kılacaksın ki uçacaksın.
Ama sen çok çabuk kıldın, uçacak vakit kalmadı. E, kusura bakmayacaksın o zaman, ne yapalım? Uçurma vakit kalmadı, işin vardı, aceleydi. E o zaman güle güle. Edebiyle. İbn-i Mesud radıyallahu anh'a rivayet edilmiş olan hadis-i şerifte ise Efendimiz şöyle buyurdu. Muhakkak Allah selamdır. Selam Allah'ın isimlerindendir. Merhamet sahibidir. Ülfet sahibidir. Bakandır. Basir bakmak olduğu gibi selam da bakmaktır. Bir insana sen selam verirken yüzüne de bakarsın. Yanına geliyor, selamun aleyküm, kafa bu tarafta, herif orada gidin diyor, söylüyor mu? Hayır. Bakmaktır. Selam hürmettir. Selam sevgidir. Saygıdır. Ve senin tavrındır ki nasıl bir tavır içerisine girersen karşıdaki de sana öyle bir tavır takılacaktır. Yani kendini de aynı zamanda merhamet ettirip sevdirmendir selam. Muhakkak ki Allah selamdır. O selam da onun isimlerindendir. Herkes namaz kılarken, namaz kılarken herkes Ettehiyyatü lillah ile başlayan duayı okusun. Yani tahiyyata oturduğumuz zaman vaciptir zaten. Farzdır, vaciptir. Tahiyyatı okusun. Manası saygı. Yücelik Allah içindir. Ama en azından tahiyyat miktarı o yüceliği, saygıyı göstermek için de oturmak namazın şartlarındandır. Yoksa namazı bozar. Oturmazsan o kadar. O oturduğun sırada da işin şuuruna vararak Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Güzelce okursan onu saygı, yücelik için, Allah'a karşı kulluğunu ifade ettiği için Cenab-ı Allah peygamberin ve zatının rahmetini o kulun üzerine indirir. O rahmet o kulun üzerine indiği zaman daha selam vermeden hali değişmiş olur. Tebdil olmuş olur. Namaza edeple başladı. Allahu Ekber. Dünyayı geriye attık. Allahu Ekber manası dünyayı geriye attık. Yedi secde azamızın hepsini yüzümüzü kıbleye, Ya Rabbi senin tayin ettiğin yöne sana döndük. Senden ulu bir şey yok. En mükemmel, en salih sensin. Allahu Ekber dedik. Ellerimizi edeple bağladık. Yani biz ancak senin karşında boynumuzu büker, biz ancak senin karşısında, karşında edep ederiz dedik.
Ondan sonra duayı okuduk önce. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ya Rabbi sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Ancak hamd sana ederiz. Senden gayrı kimseye biz hamd etmeyiz. Duamızı okuduktan sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Eûzü Besmele'yi çektik. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığındık. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ya Rabbi sen bütün alemler içerisinde hepsinin yaratıcısın, ancak sana hamd ederim. Er-Rahmanir-Rahim. Sen bütün yarattığın mahlukatın tamamına hem merhamet sahibisin, bir de ayrıyeten sana inanıp da iman edip güzel amel işleyenler, salih mümin kullar var ya, onlar için daha da merhametlisin. Rahimsin ya Rabbi dedik. Fatiha'mızı bitirdik. Amin dedik. Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurdu ki, imamın amin dediği anda cemaat da aynı ana amin derse, yani uyanık olursa, namaza vakıfsa, onunla amin dediği anda amin kelimeleri, Ya Rabbi yani dualarımızı kabul et, senden başka Rabbimiz yok, biz ancak sana iltica ettik, sana dua ediyoruz, senden başka kimseden istemiyoruz derler diyor. Sözleri daha bitmeden sanki yeryüzüne yeni yaratılmış hale gelirler. Allah bütün günahlarını affeder diyor. Onun için bazı mezheplerde sesli olarak amin denir. Mezhepler arasındaki bu değişiklik, yani Şafii mezhebinde sesli söylenmesinde bir mahsur yoktur. Maliki ve Hanbeliler zaten sesli söylerler. Hanefi mezhebinde kendi işiteceğin kadar söylemen yeterlidir. Kendi işiteceğin kadar söylemen, amin desen yine herkes duyacak. Yanındaki duyar. Ha sesli söylemiş ne olur, namazın bozuldu, yok canım. Allah'tan gayrı bir laf konuşmadın içeride. Namazına bir zayi olmaz. Ona göre. Sonra bunu söyledikten sonra gökte ve yerde bulunan her iyi kul yararlanır. Daha ne faydalar gördüğümüzü ancak Rabbim bilir. Peygamber Efendimiz hadiste söylüyor. İbn-i Mesud radıyallahu anh onu rivayet ediyor. Allah'tan başka Tanrı olmadığına, çünkü tahiyyatın sonunda eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok diyoruz. Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim desin. Tahiyyat kelime-i şehadet getirsin. Onu da getirdikten sonra Allahu Teala ona buyuruyor ki artık onun arkasında ne duası edersen et. Onun için zaten Allahümme salli ala salli barikleri okuyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti onu okuyoruz. Yani Allah'tan ne istersen iste diyor onun arkasından. Namaz tahiyyatla bitmiştir.
Ama daha selam vermedin, çıkmadın. Yani sen şimdi derdini anlattın Cenab-ı Allah'a. Dünyayı arkana atmışsın, edebini tutmuşsun. Senden başka ilah yok ya Rabbi. Bak karşına geldim. Ancak sana kulluk ederim demiştin. Rüküye gittin, boynunu eğmiştin. Kalktın, secdeni de yaptın. Yine dualarını tekrar ettin, derdini anlattın. Tahiyyatı okudun mu? Şimdi namazın bitti. Allahu Teala'yla resmi işin bitti. Şimdi ayrılacaksın huzurdan. Selam vereceksin, çıkacaksın. Ayrılmadan önce şimdi anlat bakalım ne istiyorsun? Çünkü senden başka ilah yok dedin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah dedin. Kelime-i şehadet de getirdin. Tahiyyatın içerisinde Allah'tan başka ilah yoktu. Bak ancak sana kabul ettim, sana kulluk yaptım. Peygamberim Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam yolundan gittim ya Rabbi. Şimdi ya Rabbi ayrılırken benim işimi düzgün et. Caiz. Aşımı düzgün et. Caiz. Çoluğumu çocuğumu kamil et. Caiz. Bana yokluk darlık gösterme. Caiz. Sıkıntı gösterme ya Rabbi. Caiz. Beni en sadık kullarından eyle ya Rabbi. Caiz. Sana öyle bir kulluk edeyim ki yaptığın kulluktan bütün alem memnun olsun ya Rabbi. Caiz. Bunları Türkçe yaptın, İngilizce yaptın, Fransızca yaptın. Marifetin varsa Çince de yap. Senin Rabbin her lisandan anlıyor, onun için korkma. Melekler tercüme ediyor. Yani duayı yap da hangi lisandan yaparsan yap. Oraya kadar yapılan dualarda, şimdi diyeceksiniz ki hocam burada çok ince bir nokta söyledin ya. Bilinçli olarak söyledim bunu. E, Fatiha'yı da Türkçe söyleyeyim. Bakın, eğer yeni İslam'a girmişse, dili dönmüyorsa, hemen Arapçayı öğrenememişse, aslını, özünü, evet Türkçe olarak da kılarsın namazını. İngilizce olarak da kılarsın. Fransızca olarak da kılarsın. Ama ben nasıl olsa bunu Fransızla başladım diye hep böyle devam edeceğim, onu diyemezsin. O zaman samimiyet olur, siz olursun. Onun için Resulullah, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, orijinal fasih lisanıyla, çünkü cennet lisanı Arapça lisandır aynı zamanda. Kur'an'ı orijinal okuyabilecek Fatiha'yı öğrenin. Diğer zamm-ı sureleri de orijinal haliyle öğrenin. Keşke edebilsek de o orijinal lisanı öğrensek, bilsek de e sonunda tahiyyattan sonraki dualarımızı da Arapça yapabilsek. Mesela nasıl namazlarımız bitiyor, her şeyimiz bitiyor. Bir yerde dua ederken e, Arapça edemiyoruz. Niye? Bilmiyoruz çünkü Arapça. Ama ben Türkçe ediyorum, şu İngilizce ediyor, o Fransızca ediyor. yirmi dört saat devamlı Allah'a dua ediyoruz. Bunun gibi. Allahu Teala cümlemizin günahlarını affetsin. Dualarımızı kabul etsin. Bizlere ilahi bir idrak ve anlayış versin. Birlik ve beraberlik içerisinde sadık kullarından eylesin. Sadık kullarından, salih kullarından eylesin. Huzur ve ilahi idrak anlayış versin inşallah. Amin ve selametu alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır ki Ramazan-ı Şerif'e, on bir ayın sultanına, bizler için ayrılmış olan ümmeti için Efendimizin o mübarek aya hepimizi yetiştirdi ve ilk cumasına, ilk bayramına da yetişmemize nasip müyesser eyledi. Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet. Bu rahmetten faydalanmamız da Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Faydalanmamak insanın kendi elindedir. Faydalanmak da her şeyden gene insanın kendi elindedir. Yoksa Cenab-ı Allah'ın ikramında veya ona karşı bir kastı yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyurdu. Dedi ki insanoğlu hayata geldiğinde yirmi dört ayar altın gibidir. Hiçbir şey bozuk değildir. Ama belli bir süre sonra insanoğlunun ayarı bozuluyor. Değeri düşüyor. Kıymeti kalmıyor. İşlediklerinden dolayıdır dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü o hassasiyetine ve hususiyetine öyle şeyler kattı ki o onun ayarını düşürdü. Olmaması gerekeni kattı. Hırsı kattı. Kini kattı. Riyayı kattı. Hep kendini haklı görmeyi kattı. Farkında olmadı. O hala kendisini yirmi dört ayar has altın zannetti diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yoksa doğduğunda evet diyor öyleydi. Cenab-ı Allah insanoğluna bir kesp, çalışıp kazanma kapısı açmış. İnsanoğlu geldiği gibi hiç günah işlemeden gitse hayattan istifade edemeden de gitmiş olur dedi. Demek ki hayattan istifade edebilmemiz için de elbette günahlarımız da olacak ki karşılığında tövbemiz de olsun ve ibadetlerimiz de olacak. Cenab-ı Allah'ı razı edelim. Allah-u Zülcelal Hazretleri de bize razı olduğu derecede bir gayri hesap ikramlarda bulunsun. yirmi dört ayar altının kıymeti nasıl yükselebilir diye döndü eshabına sordu. Elbette onu biraz ateşe koymak lazım, eritmek lazım. İçindeki madenleri tekrar kattıklarını ayırmak lazım. Bakırını çıkartmak lazım. Çinkosunu çıkartmak lazım. Demirini çıkartmak lazım. Ondan sonra ancak kıymet kazanır, aslına döner. Bunu da yapacak olan dedi elbette sizlere hak olan gönderilmiş olan peygamberdir buyurdu. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eshabına ellerine kitap vermedi. Ellerine kalem vermedi. Onlara gözlerinin içine baka baka, hakkı anlatıp kötülükten sakındırarak, sohbet ederek, terbiye ederek onları imtihan, hayat imtihanı içerisinde başına gelen belalara sabretmeyi öğreterek, kaynatarak aslına döndürüp ayarını geri getirtti. Tabi buna sabredenler oldu, sabredemeyenler oldu. Herkes Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi yirmi dört ayar olamadı.
Hepimiz biliyoruz ki Hendek Muharebesi'nde Resulullah'ın yanında olup on parmağından su içen, ayın ikiye bölündüğünü gören, defalarca Peygamber Efendimizin mucizelerine şahit olan üç binden fazla insanın kafirlerin safına geçtiğini de biliyoruz. Yok kafirlerin safına geçmeyip de aynılarından olup da bir teravih namazı hususunda bile peygambere muhalefet edip de ya Muhammed kalk hadi gel ibadet edelim, evde tembellik etmeyen etme diyen Müslümanları da görüyoruz. Demek ki ayarı bozuktu onların. Ondan sonra aynı Müslümanlar kalkıp da Mescid-i Dırar'ı açtığını da görüyoruz. Niye? Biz takva mescidi açıyoruz. Biz burada daha güzel yaşayacağız. Siz burada güzel yaşayamıyorsunuz dediler peygambere. E, ayarı bozuk olursa her şeyi söyler. Cenab-ı Allah şu oruç ibadetinin bereketiyle ilahi idrak ve anlayış versin. Peygamber varisi salih kulların nazarları altında, himmetleri altında ayarımızın tekrar yerine gelip de değer ve kıymetimizi bulmamızı nasip etsin. Bir ayarsız adam içinize girerse hepinizin değerini düşürür. Siz hala iyilik yaptığınızı zannedersiniz. Onun için yolumuzun sultanı Şah Nakşibendi Hazretleri buyuruyor ki yolumuz sohbet yoludur. Söylemesinin sebebi ettiğini nasihat. Din nasihattır. Ayarın bozulmuştur. Düzelecek ama sen ayar edeni suçlayıp da bozulmuş gibi görürsen o zaman Cenab-ı Allah merhamet etsin demekten başka kimseye bir şey gelmez. Çünkü hidayeti veren ancak Allah'tır. Allah'tan başka kimsenin hidayet etmeye gücü yoktur. Dilediğini dilediğine dilediği gibi veren sadece Allah'a mahsustur. Onun haricinde Habibi Muhammed Aleyhisselam'a bile vermemiştir onu. Evet ya Muhammed kaldır ellerini on parmağından su akıt, alem ondan faydalansın demiştir. Ama amcası için bile şefaat edip himmet edip biraz haddi aştığında sen hidayete erdirici değilsin ya Muhammed diye ikaz etmiştir Allah. Siz başınızdakini ne zannedersiniz? O ancak size nasihatıyla, ilahi bakışları ve nazarlarıyla anlayanın ayarını tekrar yirmi dört ayara getirmek için uğraşır. Daha fazlası ancak Allah'ın kuvvet ve kudreti elindedir. Cenab-ı Allah kuvvet ve kudretini hepimizin üzerine nail eylesin inşallah. Sorarım size, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ayarı bozulup da biz takva mescidi açmaya gidiyoruz diye açanlara Peygamber diyemedi, demedi yani merhametinden onlar kafirdir, münafıktır, sakın yanına gitmeyin.
Ama onlar taşkınlıkları ve azgınlıkları artmaya başlayıp milletin ayarını bozmaya başladığı zaman o zaman Peygamber dedi ki onlar Allah'ın emri, Cibril'in bana bildirmesi ve hepimizin görmesi Kur'an ve sünnete, çünkü peygambere, elçiye uymadıklarının neticesi onlar dedi münafıklardır, onlardan uzak dur. Onu da söyledi o zaman. Bu her meselede öyledir. Kimse demedi ya Resulullah onlardan bir tanesi benim akrabamdır. Ben ondan eskiden tanıyordum. Asker arkadaşımdı ya Resulullah. Gideyim azıcık da ondan muhabbet edeyim. Öyle bir şey demedi. Peygamber buyurdu. Bunun ayarı bozuktur. Selamun aleyküm. Leküm diniküm veliyedin. Kesti yolunu. Kesti yolunu. Ben de ilk tövbe ettiğim günden itibaren benim bir sürü akrabalarım var. Şu Bursa'nın yarısı benim akrabamdır. Ne zannediyorsun sen? elli küsur yarım asırdan fazla yaşamış adamım ben. Bir kere beni birisine gitmişliğimi gördünüz mü? Bir kere bana birisinin geldiğini gördünüz mü? Gelse de kapımı bile açma. Çünkü benim akrabam işte buradakilerdir. Allah'a iman edenlerdir. Resulüne iman edip onun yolundan gidenlerdir. Benim arkadaşım da onlardır. Dostlarım da onlardır. İlk tövbe ettiğim günden itibaren. Öbürkülerin hepsi kardeşim aynı yolda olursak arkadaşız. E çocukluk arkadaşıydım. Benim hiçbir çocukluk arkadaşım yok bu memlekette. Sen ne zannediyorsun? Senin bu arada biz ağaç kovuğundan çıkmadık ya. Benimle beraber olursa, camide buluşursak, aynı yolda olursak arkadaşımdır. Yoksa selamun aleyküm, aleyküm selam, lekum dinikum veliyedin. Benim seninle işim olmaz. Sen niye nasıl işim olacak? Sen benim ayarımı düşüreceksin her geldiğimde. Çünkü ben senin ayarını yükseltemiyorum. Seni doğru yola getiremiyorum. E sen benim ayarımı bozuyorsun her seferinde. Ve bütün insanların ayarının bozulması hırslarına bağlıdır. İhtiyaçlarına, paraya bağlıdır. İnanın bak buna. Allahümme verda anil hülefâihir raşidînel mehdiyîne seyyidina Ebu Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali.